Azerbaycan'la Ermenistan arasında şu günlerde gerilim çok yüksek. Ermenistan, Azerbaycan'da sivil yerleşim yerlerini hedef aldı. Azerbaycan ordusu saldırıya anında karşılık verdi ve savaş hali ilan edildi. Yaşananları uzman görüşleriyle birlikte hemen anlatalım. Önce Azerbaycan-Ermenistan ilişkisini daha iyi anlamak için olayların başına gidelim. Dağlık Karabağ sorunu nedeniyle Ermenistan'la Azerbaycan arasında çok uzun yıllardan beri gerginlik vardı. İki ülke arasında diplomatik bir ilişkiden söz etmekse neredeyse imkansız. Her iki taraftan da yaklaşık 350 asker ve sivilin öldürüldüğü 2016 çatışmalarından sonra ateşkes ilan edildi. İki ülke arasındaki çatışmalar 12 Temmuz'da Ermenistan'ın ateşkesi ihlaliyle tekrar başlamıştı. Bu son olmadı. 27 Eylül'de Ermenistan yine aynı saldırgan tavırla Azerbaycan'ın karşısındaydı. 27 Eylül sabahı saat 6 sularında Ermenistan Azerbaycan'a ateş açtı. Azerbaycan ise sivil güvenliğini sağlamak için karşı atak başlattı. 12 Temmuz'dan itibaren Azerbaycan 12 şehit verdi. 21 Eylül'de şehit haberlerine yenileri eklendi. Ermenistan öylesine saldırgan bir tavır sergiliyor ki çocuklar bile şehit düşüyor. Ermenistan'ın bu saldırılarında Naftalan'da yaşayan Fidan ve Şehriyar adlı iki çocuk yaştaki ortaokul öğrencisi şehit oldu. İki taraf karşılıklı kayıplar vermeye ve çatışmaya devam ediyor. Çatışmalarda Ermeni Hava Taburu'nun komutanı Yarbay Lernik Babayan öldürüldü ve komutasındaki askerler ağır kayıplar verdi. 22 Ermeni tankı ve diğer zırhlı araçlar, 15 uçak savar füze sistemi, 18 insansız hava aracı, 8 topçu parçası imha edildi. 550'den fazla asker öldürüldü ve çok sayıda asker yaralandı. Ermeni ordusuna ait 3 mühimmat deposu da imha edildi. Ermenistan ateşkes kararına rağmen taciz ateşlerine sık sık devam ediyor. Ermenistan sadece 24 Eylül'de tam 69 defa ateşkesi ihlal etti. Tüm bu yaşananların ana kaynağı ise Dağlık Karabağ. Bu bölge uluslararası toplum tarafından Azerbaycan toprağı olarak kabul edilmiş durumda. Ancak buna rağmen Ermenilerin kontrolündeydi. Ermenistan'ın sık sık bu bölgede sivillere saldırarak katliam yapmasının sebebi ise Dağlık Karabağ'ı tamamen ele geçirmek istemesi. Sorun Dağlık Karabağ ama çatışmalar neden Tovuz'da sorusunun cevabı ise apaçık ortada, çünkü Tovuz Türkiye-Azerbaycan ortak projelerinin merkezi. Yani aslında Ermenistan'ın bir amacı daha var, o da Bakü petrolleri. Son duruma bakacak olursak Azerbaycan Fuzuli ve Cebrail bölgesindeki önemli köyleri çok kısa bir sürede ele geçirdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan'a ait hedeflerin vurulma görüntülerini paylaştı. Şu an iki ülkede de sıkı yönetim ve savaş hali ilan edildi. Azerbaycan Türkiye dışındaki tüm uçuşları iptal etti. Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ'ın sözde Cumhurbaşkanı Arayik Harutyunyan'dan itiraf gibi açıklama geldi. Harutyunyan, Karabağ'ın güneyindeki tüm pozisyonları kaybettik, düzinelerce ölü var dedi. Bundan sonra ne olacağına bakacak olursak şunu göz önünde bulundurmakta fayda var.
Ekonomik ve siyasi anlamda kendi ayakları üzerinde durabilen ve bölgesinde önemli bir güç konumunda bir Azerbaycan'dan bahsediyoruz. Azerbaycan'ın karşısındaki Ermenistan ise ekonomik anlamda bitik, siyasi varlığı tartışmalı ve askeri anlamda yardıma muhtaç bir konumda. Ermenistan'ın kendinde bulduğu güç dışarıdan fonlanmış bir güç. Kıyasladığımızda Ermenistan'la Azerbaycan arasında iki uç kutup görmek mümkün. 2018 sayımına göre Ermenistan'ın nüfusu 2 milyon 930 bin küsür, yani çok düşük bir nüfusu var ve aslında bu şişirilmiş bir rakam. Gerçek rakamsa 1 milyon 500 bin civarında olduğu biliniyor. Bu mevcut nüfusun da büyük bir kısmını yaşlılar oluşturuyor. Genç nüfussa yurt dışına yerleşmiş durumda. Terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ'la görüşerek bundan sonra ne olacak sorusuna cevap aradım. Coşkun Başbuğ'un danışmanlığında edindiğim bilgilere göre güç dengeleri Ermenistan'ın aleyhine, Azerbaycan'ın ise lehine değişecek. Zaten şu anki tabloya baktığımızda görüyoruz ki Azerbaycan çok kısa bir sürede topraklarını bir bir geri almayı başarıyor. Diğer bölgelerinde saatler içinde geri alınacağı yönünde bilgiler var. Son kertede Azerbaycan kısa bir sürede Dağlık Karabağ'ın tamamını geri almayı başaracak ve bu gerçekleşene kadar harekat sürecek. Uluslararası kamuoyunun bu yaşananlara tepkisine de bakalım. NATO çatışma halinden endişe duyduğunu söyledi. Bu noktada Rusya'nın tavrı da önemli. Rusya yaşanan çatışmaların durdurulması ve müzakere çağrısı yaptı. Ancak bu ikiyüzlü bir tavır. Çünkü biliyoruz ki Ermenistan Rusya'dan habersiz bir şekilde ya da Rusya'nın desteğini almadan böyle bir tavrın içine giremeyecekti. Bu noktada Rusya bölgedeki gücünü kaybetmemek için çok açık bir şekilde Ermenistan'ı kullanıyor. Hatta Rusya'nın 102. Orduyu Ermenistan'da tutma sebebi de bu. Bu nedenle Rusya'nın Ermenistan'dan çekildiğini söylemek akılla alay etmek gibi bir şey. Sadece Rusya değil, paralı askerleriyle Fransa, Amerika ve hatta İran'ın olduğu bir Ermenistan var. Türkiye'nin tavrı ise çok net. Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği tamdır. Azerbaycan nasıl isterse o şekilde yanında olacağız dedi. Unutmayalım ki biz iki devlet tek milletiz ve Türkiye her zaman can kardeşlerinin yanında.